Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuççuyan. Bu videomuzda Apple'ın yeni ürünü olan AirTag'i sizlerle birlikte inceliyoruz. Evet, kısa zaman önce tanıtılan AirTag'i kullanma şansı bulduk ve bu videomuzda deneyimlerimizi sizlere aktaracağız. Temelinde aslında AirTag kaybettiğiniz eşyalarınızı bulmanızı sağlıyor. Eşyalarınızın nerede olduğunuzu görmenizi sağlıyor. Aslında bu yeni bir teknoloji değil. Tile bunu daha önce yapmıştı. Özellikle yurt dışında da çok popülerlik kazanmıştı. Artık AirTag'lerle beraber Apple'la birlikte daha geniş kitlelere ulaşacaktır bu. Önce tasarımından başlayalım. 8 mm kalınlığında ve 11 gram ağırlığında bir ürün aslında. Çok küçük, taşınabilirlik anlamında çok başarılı. Zaten aslında mantığı da bu biraz. İşte çantanıza atacaksınız ve çantanızın nerede olduğunu sürekli göreceksiniz mantığında. Bunu pek çok şeyde kullanabilirsiniz. İşte anahtarlığınıza bağlayabilirsiniz, çantanıza atabilirsiniz vesaire. Neyi kaybediyorsanız veya neyin kaybolma potansiyeli varsa ona bağlayabilirsiniz. IP67 sertifikası var, yani suya ve toza karşı dayanıklı. Kolay çiziliyor gibi bir yapısı var. Ben bir süre kullandım ama bir iki küçük çizik var üstünde. Onu söyleyebilirim. Arkasındaki bu metal kısım çıkabiliyor ve yani bastırıp biraz çevirdiğinizde çıkıyor ve pilini değiştirebiliyorsunuz. Yani içinde değiştirilebilir bir pil mevcut. Pil kısmına zaten videonun son kısımlarına yine de değineceğim. Hemen ambalajını çıkardığınız an bir ses çıkartarak aktif oluyor ve iPhone'unuza kolay bir şekilde bağlanabiliyor. Zaten detaylarda bu bağlanma kısmında iPhone'la nasıl iletişime geçtiğinde göreceksiniz. Aslında temelinde dediğim gibi üzerine koyduğunuz veya işte yanında bulundurduğunuz cihazın veya bir eşyanın nerede olduğunuzu size harita üstünden gösteriyor ve harita üstünden göstermesinin yanı sıra tam konum bulma özelliği de mevcut. Bu yine Apple'ın U1 çipi sayesinde gerçekleşen bir özellik. Bu çip sayesinde bayağı size telefonun üstünden bir ok yardımıyla yakınlığınızı uzaklığınızı gösteriyor. Sağa sola gitmenizi söylüyor. Yani diyelim odanın bir köşesinde aradığınız cihaz veya ürün AirTag ile birlikte oraya sizi ulaştırıyor telefonunuz bu teknoloji sayesinde ve bu özelliğin başarılı bir şekilde çalıştığını da söyleyelim. Ama bu sadece yeni iPhone'larla birlikte çalışıyor. Bunu da belirtelim. iPhone 11, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max, 12 ailesi ve 12 mini. Bunlar da bir de Pro tabii ki. 12 Pro'larda mevcut. Bu özelliği yani sadece 12 ve 11 ile kullanabiliyorsunuz bu özelliği ama dediğimiz gibi oldukça başarılı bir şekilde çalışıyor. Onun dışında iPad'lerle, iPhone'larla bir şekilde AirTag'i kullanabilirsiniz ama yine iOS 14.05 ve üzeri olması gerekiyor cihazınızın. Yoksa AirTag desteği mevcut değil. Dediğimiz gibi ses çıkartıyor dedik. Üzerinde bir hoparlör var. Zaten uygulamasında da Girdiğiniz zaman diyelim AirTag'inize ulaşmak istiyorsunuz, nerede olduğunuzu görmek istiyorsunuz. Sadece ses kısmında da size yardımcı oluyor. Yani ses çal diyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an bir ses çalıyor. Hani sadece ses üstünden de bulabilirsiniz cihazınızın nerede olduğunu. Bu da güzel bir özellik olmuş. Bul uygulamasıyla birlikte çalışıyor. Hemen Bul uygulamasına girdiğinizde nesneler kısmında AirTag'inizi görebiliyorsunuz. Burada yeni AirTag de ekleyebiliyorsunuz veya AirTag'inizi silebiliyorsunuz. Bir Apple ID üzerine 16 farklı AirTag bağlayabiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik olmuş. Hani 16 farklı eşyayı, ürünü takip edebilirsiniz bu sayede. İçinde bir kayıp modu var. Bu kayıp modu sayesinde sizin cihazınızı veya AirTag'inizi bulan biri size iletişime geçebiliyor ki aslında bu kısma gelelim hemen. En güzel özelliği. Normal şartlarda Bluetooth üstünden çalışıyor cihaz ve hani Bluetooth menzil çevresinde eşyalarınızı görebiliyor. Ama diyelim bir yerde bıraktınız, başka bir şehirde bıraktınız, başka bir sokakta bıraktınız vesaire. Yani Bluetooth menzilinin dışında AirTag'inizi ve cihazınızı veya eşyanızı bıraktınız. Burada da diğer Apple ürünleri bir beacon gibi kullanılarak haritada nerede olduğu gösterilebiliyor. Yani aslında bu cihazın hayati arkası bu. Kesinlikle bu. Çünkü uzakta da bir yerde de olsanız etrafta bir Apple ürünü varsa siz buradaki cihazınızın nerede olduğunu harita üstünden görebiliyorsunuz. Yani Bluetooth menzili içinde olmanıza gerek yok. Tabii ki bunun gerçekleşmesi için etraftan mutlaka bir Apple cihazı geçmesi lazım. Bu iPhone olabilir, iPad olabilir, MacBook olabilir vesaire ama bu özelliğin bulunması gerçekten başarılı. Ve sadece diyelim kayıp modunu aktif ettiniz. Kayıp modunu aktif ettiğinizde bir Android cihaz da bu AirTag'leri bulsa ve NFC sayesinde cihazına tanıtsa sizin kontak bilgilerinize ulaşabiliyor. Yani telefonunuza ve mail adresinize ulaşabiliyor. Dilerse size bu ürünü ve eşyanızı geri getirebilir bu sayede. Kayıp modu oldukça başarılı olmuş, bunu söyleyebilirim. Apple tabii kötü kullanımları da düşünmüş. Diyelim biri sizi takip etmek için bunu çantanıza atabilir vesaire. Bu durumlarda ise belli bir sürenin ardından etrafınızda bir iPhone'unuz varsa eğer, iPhone devreye girerek etrafınızda bir AirTag olduğunu ve bu AirTag'in size ait olmadığını söylüyor. Hani bu sayede diyelim çantanıza atlar. Bir süre sonra iPhone'unuz sizi uyararak etrafınızda bir AirTag olduğunu belirtiyor. Bu da hani gizlice takip edilmemeniz için, kötü kullanımlar için diyebiliriz. Gelelim pil ömrüne. Dediğimiz gibi bir adet pille çalışıyor dedik. Bu pil değiştirilebilir. Yaklaşık bir yıl boyunca bu pili kullanabiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik olmuş. Bir pil derdiniz yok, şarj etme derdiniz vesaire yok. Fiyatına gelecek olursak 1 adet ve 4 adet olmak üzere iki farklı şekilde satılıyor. Tek bir tanesinin, yani bir adetin fiyatı 299 TL. 4 tanesinin fiyatı ise 1000 TL. Bir de tabii ki bir şeye bağlamak için vesaire bir aksesuar ailesi de var yanında gelen. Şöyle bir loop aksesuarı var. İçine takıyorsunuz bunu.
Sonra da şuradan bir yere takabiliyorsunuz. Diyelim bunu zaten detaylarda da göstereceğiz. Çantanıza bunu bağlayabiliyorsunuz. Asıl garip olan ise bunların fiyatı aslında. Çünkü ürünün kendisinden daha pahalı bu Loop aksesuarının fiyatı. Ürün dediğim gibi bir tanesi 299 lirayken Loop, bu gördüğünüz Loop'un fiyatı 329 TL ki çok daha pahalı seçenekler de var. Bunları da belirtelim. Cihazın aşağı yukarı özellikleri bu şekilde. Yani çok fazla ürün kaybediyorsunuz. Örneğin anahtarlarınızı kaybediyorsunuz, çantanızı kaybediyorsunuz, bir eşyanızı kaybediyorsunuz. Sizin için çok mantıklı bir ürün olabilir. Özellikle diğer Apple cihazlarıyla haritanın neresinde olursa olsun Bluetooth menzilinin dışında da başarılı bir şekilde çalışıp nerede olduğunu görebilmeniz gerçekten çok güzel bir özellik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.